Merhaba, nasılsın tatlı kız?
Teşekkürler, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ne güzel kızsın sen. Saçın zadın lap Barbie kuklalarına benziyorsun.
Barbie kuklaları, teşekkürler. Nerelisiniz?
Mən Azərbaycanlı.
Selam olsun.
Aleyküm salam. Sən nərəlisən?
Türkiye.
Rus dilində bilirsən?
Yok.
Hə, elə bildim bayaq qoşanda rus dilində danışırsan. E?
Teşekkürler arkadaşlar.
Adın nədir sənin? Morgis?
Dilek benim adım senin.
Nədir, nədir?
Dilek. Dilek.
Hə, Dilək.
Dilek.
Dilək.
Senin?
Dilək. Mənim adım Çingiz.
Cengiz. Benim dayım var. Benim dayımın adı da Cengiz.
E, siz Cengiz deyirsiniz, biz Çingiz deyirik də.
Evet. Evet.
Dilək, zarafatsız çox qəşəng qızsan, e, sən. Adamla ürəyi açılır sənə baxanda.
Teşekkürler, teşekkürler.
Sevgilin zadın varmı, Dilək?
Yok.
Nəcə belə qəşəng qızın bir sevgilisi yoxdur?
Yok.
Vapşe olub haçansa sevgilin?
Efendim?
Nə vaxtsa sevgilin olubmu?
Anlamadım.
Nə, anlamadım.
Evet.
Yaşın kaçdı sənin?
Kaç gösteriyorum?
Belə profildən dursan deyərəm. Hardasa nə bilim iyirmi iki zad, iyirmi üç.
Nereden bildin?
Deyirəm profildən duranda bilmək olur da.
yirmi iki, evet.
Bana bax, o nədir öyle yazıq etmisən qolunu?
Böyle bildi valla.
Tatuirovka mı vurdurmusan?
Efendim? Var var, evet.
Deyirəm qolun zadın hamısı yazıq yuzuqdur.
Yüzük yüzük, evet.
Burada kəpənək vurmusan ha?
Evet, burada da patiler var.
Patı nədir ki?
Kedi köpek patisi.
Vallahi bilmədim. Bizdə axırı onu biləm ki, patını çəkib ağızları ayrıq qalır.
Musun hayvanları? Hayvanları sever misiniz?
Hayvanlar iki cürdür. Biri var iki ayaqlı hayvanlar, biri var dörd ayaqlı hayvanlar. Hansı hayvanlar deyirsən?
Ben dört ayaklı hayvanları sordum.
Ha, ha, iki ayaqlı hayvan görmüsünmü?
Çok.
Bana baxıb niyə gülüyorsun?
Sabahları yayın açtığım zaman çete geliyorlar böyle iki ayaklılar görüyorum.
Ha.
Öyle.
sıfır altmış iki, sağ ol qaqa. Mənə bax, e, e, universiteni bitirmisinmi?
Bitirdim.
İşləyib eliyorsun.
Ne biliyorum?
İşləyib zad eliyorsun. İşliyor musun?
Bir işle meşgul müyüm mü?
Ha, bir şeylə işlə məşğul musun?
Ha, e, ben sosyal medyada içerik üreticisiyim.
Bir blogersən?
Instagram, YouTube, evet.
Bana bax bir dəqiqə, YouTube'da nə qədər izləyicin var?
yüz kırk bin.
Ha, maşallah, mən də e, blogerəm. Məndə üç yüz yetmiş səkkiz min.
Vay, süper maşallah.
Maşallah günün olsun. Ben də pəhlivanlıq ediyorum. İşimin adı odur.
Ha, ne güzel.
Evet. Ama sizdəki pəhlivandan deyiləm də, mən güc pəhlivanıyım.
Ne pehlivanı?
Güc pehlivanıyım. Ben sirkte çalışıyorum, sirklerde.
Ha, anladım. Güzel.
Anladım aşkın anlamı yok mesela sadece budur. Vallahi sen de Meksika kızlarına benziyorsun.
Ne zamandır TikTok'tasın?
Meksikan kızlarına benziyorsun.
Hangi anlamda? Dış görünüş mü?
Dışına, üzden okşuyorsun. Meksikalılara okşuyorsun.
Anladım.
Vallahi düz diyorum.
Anladım.
Ne yaman oyuncaqlarım var arkada. Yığıb doldurmuşsan oraya.
Ben çok severim. Çok seviyorum.
Oyuncaqlarım elə odur ancaq oyuncağın, yoxsa başqaları da var.
Yok, var yukarıda başka oyuncaklarım.
Bu əməlli yığıb doldurmusan hep bütün ora.
Evet.
Sən, sənin sevgilin gül əvəzinə bir bir paket oyuncaq gətirib sənə hədiyyə verər.
Yo, hayır, sevgilim yok.
Deyirəm, haçansa olsa, sevgilin sənə gül əvəzinə oyuncaq gətirib hədiyyə verər.
Evet evet, olabilir.
Ala da bilər, gələ də bilər, gedə də bilər.
Hayırlısı be. Ercan, teşekkür ediyorum.
Oynuyor musun yenə?
Olur, oynayalım.
Ben çıxdım ki, sənin winlərin getməsin.
Ha yok, zaten gitmiyordu. Pusu yaptılar.
Hə, deyən açıq oynasınlar, pusu zad yapmasınlar, ürəkli olsunlar.
Sen valideynlərindən mi qalıyorsun ay e, Dilək?
Nasıl?
Valideynlərlə mi qalıyorsun?
Ailemle mi?
Evet, annenle babandan yaşıyorsun.
Evet evet evet, ailemle yaşıyorum.
Ha, lap yaxşı. İstanbul'da qalırsan?
İstanbul doğma büyüme.
Ha, niyə bilmirəm?
Hiç geldin mi?
Ay Nur canım, Nur canım, kurbandır sənə. Onun oxuyanlar deyil, Qaradənizlilər deyil onlar.
Evet evet.
Gəl sana küçük hanım. Na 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 Balalaykaya oxşayan balaca bir dənə sazları var. E. Dindirin.
Aynen şey. Kemençe.
Kamança da o.
Kemençe adı. Böyle çalıyorlar.
Bilirəm, kamança bizdə də var. Prosto kamança biraz elə bil biraz lap belə bir, bir təhər desin kamançuz.
Hmm.
Ha, onda belə çıxır ki, sən Qaradənizlisən, hə?
Evet.
Ha. Bəs sən onlar kimi niyə danışmırsan?
Ne yapmıyorum?
O Qaradənizlilərin bir cürə konuş fasonda niyə konuşmuyorsun?
Ha, ben de o yok. Ben İstanbul'da yaşadım ya hep.
Ha.
Şive yok yani. Şive.
Ha, bildim, anladım, anladım.
İki tane gülümüz var mı arkadaşlar?
Ha, arkadaşlar qıza iki tane gül atın da.
Teşekkürler. Sen ne zamandır TikTok'tasın?
iki min on doqquzuncu ildən ən böyük həyatımda ən böyük səhv yapmışım, TikToka girmişim.
İyi ki girmişim diyorsun.
Az yox nə iyi ki girmişim. YouTube YouTube'da sülənirdim də gül kimi. Gəldim burada girdim.
Evet. Hangisi peki seni daha hoşuna gidiyor?
TikTok'ta TikTok platformasında mən başqa ölkələri deyəm, bizim ölkədə, bizim ölkədə Azərbaycanda TikToka girən adamlar, harda gic-gic adamlar var, harda səviyyəsiz adamlar var, onu dəstəkliyor. Normal sana bizdə bax mən öz ölkəmdən diyorum, ha, sizin Türkiyədən anlamıram.
Evet, biz öyle. Bizde Türkiye'de de öyle.
Vallahi billahi deyirəm ki, mən hələ bir dənə normal bir insanı bu TikTok Azərbaycanın yüz karaları var ya, yüz karaları hepsini önə apardı. Normal insanlara dəstək verən yox.
Bizim bizde de öyle.
Bax normal insanım, girirəm canlıya. Ben güc sporuyla e, məşğulam. Azərbaycanın adını yaşadıyorum. Mən şimdi Meksikadayım.
Maşallah, maşallah.
Burada ben pehlivanlık yapıyorum. Her gün minlerle insan geliyor. Azərbaycanı tanıtıyorum. Güc mədəniyyətini göstərirəm. Benə girib annemi söyüyorlar burada. Var yoxumu söyüyorlar. Küfür yapıyorlar.
Yaparlar, yaparlar.
Amma ki, amma ki, o ki üzdən İraq biliyor musun nədir? Yüzdən İraq.
Türk dilində yüzdən İraqdır da şey nədir? Petilər, peti biliyor musun nədir?
Peki bilmiyorum ama şimdi yazarlar arkadaşlar biliyor bizdekiler.
Hə də axırı o erkəklər var ya, qız erkəklər, qız fason.
Evet, evet, evet.
Elə biri var, trans, transları demirəm. Onu bilirsən ki, bu yenə özün qız edib. Biri də var erkək edib. Biri də var erkək bıyıqlı, saqqallıdır. Annesinin, ablasının əlbisəsini geyinir. Bax onlara, bax onlara şir atıyorlar, universal atıyorlar, onları önə çəkiyorlar.
Evet, evet.
Onlara araba alıb veriyorlar, yanır ürəyimin başı.
Onlar ondan sonra hepsi
Bax budur. Ona görə
onların hepsi sonra A bir liginde. En yukarı.
YouTube var, e, eşidirsən məni. YouTube'da amma öyle şərəfsiz çox azdır. YouTube'un izleyici kütləsi tamamilə ayrıdır.
Evet. Kalitelidir.
TikTok'da ayrıdır. TikTok'da çoxsu normal adamlardır.
YouTube'un doğru. Aynen öyle.
Ona görə nə bilim, e, bu TikTok çıxandan hər şeyin zayi çıxdı.
Maalesef.
Instagram yenə ona baxanda yaxşıdır.
Evet, Instagram da güzel ya. Burada bir de şey hani biz mesela kötü bir küfür söylediğimizde banlanıyoruz. Yayınımız banlanıyor mesela, bloklanıyor ama onlar bu çete yorum yazdıklarında çete bir şey olmuyor. Bu da çok saçma bence.
Axırı bu TikTok, bu, bu TikToku Kitaylar yaradıblar da, Kitaylar.
Anladın mı?
E bu Kitayların özünə şey eləyən lazımdır. Bunlar ilan qurbağa yeyən adamlardır. Kitay nədir ki, yaratdığı da nə olsun? Prosta vallahi ben mecbur olup giriyorum bura.
Doğru.
Anlıyor, anlıyor musun? Benim darıxıyorum burada, ona göre giriyorum.
Anlıyorum. Doğru.
Oynayak mı yine yoksa gidiyorsun?
Fark etmez bana.
Ha, onda yani bir oyunda oynayak.
Tamam.
Firittin çox sağ ol. Ben darıxıyorum Meksika'da. Bax şimdi bizdə gecə saat ikinin yarısıdır.
Ya.
Vallahi hə, ona görə girirəm burada söhbət zad eləm. O da zirzibil adamlar girir beni əsəbləşdiriyor.
Sen burada seni seven insanlar olduğu için yayın açıyorsun bence biraz daha.
Hə bir hə bir normal insanlar da var ama kötü insanlar azdır e, olmana. Prosta o kötü adamın gözünə giriyor. Başa düşüyor musun?
Evet. Maalesef. İlk hediye üç katı arkadaşlar. Haklı ama aynen öyle. Var. Ne söylese haklı.
nol altmış iki çox sağ ol brat.
Sənin kontentin hansı, nə videolar çekiyorsun sen əsas?
YouTube'da mı?
Evet.
Oyun kanalım var YouTube'da.
Pub- P U B G mi?
Ya o P U B G değil, başka oyunlar. Bu burada da beş aydır buradayım. Bu mor kız yeni hesabı.
Nə nə oyunlar oynayırsan ki sən?
Yani korku oyunları.
Korku oyunları mı? Ha.
Evet. Şey duydun mu hiç?
Ben ben şimdi korku sirkinde çalışıyorum.
Roblox. Ha,
Meksika'nın en ünlü sirkidir. Circo del Miedo adlanıyor.
ne güzel.
Korku sirkidir. Ben orada çalışıyorum.
Vay.
Şey nədir? Benim bu profil benim çok da onuncu onuncu hesabımdır bu benim.
Videoların var mı profilinde?
onuncu hesabım. O biri hesaplarımı kapattılar.
Neden?
Azerbaycan'da moduydu bir ara. E, giriyordular, ünlülerin sayfalarını vuruyordular. Sonra para istiyordular açmaktan ötürü. İki başlı oyun oynuyordular ha.
Aa,
E, Şimdi o biri həmin onun biri Türkiye'dedir. Blogeri yapıyor. Para ka- kazanıyor. Qara qara paraları yiyor orada. Bir gün o Türkiye'de onu tutacaqlar. Bir dəfə tutdular, bıraktılar. Gələndə Azərbaycana onu limonad limpart bə- bəkliyor. Hər növdə butulkalar bəkliyor. Burada cəmaatın başını oynaşdı, getdi Julik indi Türkiyədədir.
hadi ya.
Şəxsən benim sayfamı o həmin o şərəfsiz bağlatmışdı. İki tane sayfam getdi benim.
Şaka gibi ya.
Oyun oynuyorlar, iki başlı oyun oynuyorlar.
Böyle yani isteyen isteyenin sayfası.
Elə bil bax giriyor, sən, senin sayfana spam atıyor, atıyor, atıyor. Görürsən ünlüsün də, öndəsin. Sayfanı kap. Abla senin sayfan gitmiş mi? Ben sana yardım edebilirim. Sen diyorsun nasıl? Bir adam var ondan ona, ona onunla ben konuşayım, para ver, senin sayfanı açsın. Anladın mı nasıl? Sen de sen de sayfanı açtırmak için ona para veriyorsun, açıyor.
Evet. O.
İki başlı oyun oynuyor.
Şaka gibi ya.
Qulağımın dibi qalıbdı vallahi. Onlar var ha, onların hamısını bir bir hə, hə- hepsinin vakti gələcək, hepsinin.
Meyveli ağacı taşlarlar, bildin mi?
Evet, bildim. Sen ne diyorsun, düz diyorsun.
Meyveli ağacı taşlarlar diyorum. Yani çekemedikleri için yapıyorlardır.
Bilirəm hə. Bunlar meyvəlini də daşlayırlar, meyvəsizi də daşlayırlar. Bunlar puldan ötürü kendi ablalarını, annelerini belə kurban veriyorlar. Öyle adamlar var. Onlara para maraqlıdır, para.
Evet, evet doğru. Maalesef.
Sən kaç kilosun ay Dilək?
Ben mi? Az kiloyum.
əlli iki əlli üç kilo olarsan ha?
Az. Ne?
əlli iki əlli üç kilo zad olarsan. Kaç kilosun?
kırk sekiz.
Ha, deyirəm də baxdım qoluva bu bi, bi, ba, bicepsivə baxdım arıqdır göründü. Ona görə bildim arıq qızsın. Onda boyun hündürdür sənin.
elli, elli kilo bile yok. elli kilo bile yok.
Boyun kaç? Boyun kaç?
bir altmış dört.
Yemək zad yemiyorsun da sən onda belə çıxır.
Bilmiyorum. Yok.
Papros çekiyor musun?